Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Uzun ve yoğun geçen bir pandemi döneminin okullar açısından sonuna gelmiş durumdayız ve uzun bir aradan sonra öğrenciler yani çocuklarımız yeni bir eğitim öğretim yılına yüz yüze başlayacaklar. Tabii uzun geçen bu 1,5 yılın sonrasında çocuklarımız olası bazı problemlerle yüz yüze kalacaklar. Dolayısıyla aileler de bu problemleri yaşıyor olacaklar. İşte bu problemlerin bazılarının neler olduğu ve nasıl anne baba olarak davranmanız gerektiği. 1,5 yılı evde geçen çocuklarımız bazı davranış şekillerine ve yaşam alışkanlıklarına sahip oldular ki bunların önemli bir kısmını önceden yaşamıyorlardı, yapmıyorlardı. Buna bağlı olarak yeniden okula gitmeye başlayan çocuğunuzda bazı belirtiler gözlemleyebilirsiniz. Örneğin motivasyon düşüklüğü, motivasyon azlığı çocuğunuzda karşılaşabileceğiniz durumlardan biri. Çünkü eskiden, yani bu pandemi döneminde çok rahata alıştılar. Örneğin daha çok uyudular. Çünkü yolda geçen bir okul zamanı, bir ulaşım zamanı olmadı. Dolayısıyla çok rahatlardı. Belki okula giderken forma giyiyorlardı. Şimdi evlerinde çok rahat şortlarıyla rahat bir dönem geçirdiler. Şimdi yeniden okula gidecek olmak dolayısıyla bazı kısıtlamalar getirdi. Bu kısıtlamaların çocuğun okul performansına ve motivasyonuna olumsuz etkisinin olmaması için anne babalar olarak ilk başta çocuğunuza ısrarcı olmayın. Emin olun çocuğunuz unutmuyordur ama siz hadi yavrum, hadi yap, hadi yap, daha yapmadın mı dedikçe o ne istiyorsanız çocuk ondan uzaklaşacak. Anne baba olarak bir, çocuğunuzun bekçisi olmayı bırakın, çocuğunuzun destekleyicisi olun. Çocuğunuzun destekleyicisi olmak için bir örnek vermek gerekirse, sizin kendi okul yıllarınızda yaşadığınız tatlı anıları sohbet gibi anlatın, öğüt verir gibi değil. Veya çocuğunuzun işte bundan 1-2 yıl önce size anlattığı, okulda yaşadığı ve keyifle dinlediğiniz bir konu için onu hatırlatın. Ne güzel günlerde değil mi? Bak, bir tatlı hatırlatma yapın. Yüz yüze eğitimde çocuğunuzun ve dolayısıyla sizin karşılaşabileceğiniz bir başka problem performans düşüklüğü. Yani okuldaki dersleriyle ilgili performansının, çalışma performansının, öğrenme performansının düşebileceği. Bu bir dereceye kadar Normaldir. Bunu anne baba olarak nasıl destekleyebilirsiniz? Çocuğunuza çalışabileceği ortamda bir parça kolaylıklar yaşatın, bir parça keyifli bir ev ortamı yaşatın. Bunu yaşatırken ders çalışma saatlerinde başka aktivitelerle engellemesini kavga etmeden, sertleşmeden ve öğüt vermeden hatırlatın. Yani çocuğum şimdi sen dersini yap, sonra şuna bakalım seninle gibi. Muhtemelen çocuğunuz belki de bu dersiyle ilgilenmek istemeyecek, başka bir şey yapmak isteyecek. O zaman yeniden derse dönmesini, dersini yap, sonra bakacağız ona, sen merak etme gibi bir hatırlatmada bulunun. Yani bekçi olmayın. Hadi bakalım dersini yap, şu saate kadar bitirmen lazım gibi çabalarınız çoğunlukla sonuç vermeyecektir. Yüz yüze eğitimin başladığı günlerde çocuğunuzda gözlemleyebileceğiniz bir başka problem de çok agresif, yani saldırgan davranabilir. Küçük sözlerinize büyük tepkiler alabilirsiniz, kızgın tepkiler alabilirsiniz. Anne baba olarak burada yapmayacağınız ilk şey çocuğun kızgınlığına, agresyonuna eşlik etmek. Çünkü siz de aynı derecede sert bir cevap verirseniz sadece evdeki tansiyonun yükselmesine sebep olursunuz ki bu da çözüm için ihtiyacımız olmayan bir şeydir. Hatta çözümü zorlaştıran bir şeydir. Peki ne yapmanız gerekir? Öncelikli ve ağırlıklı olarak sakin kalmaya çalışın ve ne söylüyorsanız onu bir kez daha söyleyip çocuğunuzun biraz sakinleşmesini beklemeniz gerekir. Ancak söylediğinizden de vazgeçmemeniz gerekir. Yani çocuğun sinirlenmesi bırakın, eğer oluyorsa patlasın, geri sönsün ama siz sakin, sinirli olmayan ve kararlı tutumunuza devam edin anne baba olarak. Yüz yüze başlayan eğitim döneminde bir başka sorun da çocuğunuzdaki genel isteksizlik olabilir okulla ilgili aktiviteler açısından. Örneğin çocuğunuzun bir an önce yüz yüze eğitim konusuna yeniden adapte olmasını kolaylaştırmak için çocuğunuzun yapacağı veya yapması gereken etkinliklere yardım etmeyin. Bırakın hafif zorlansın, bırakın bu etkinlikleri bir anlamda yapmak zorunda kalsın. Çünkü maruz kaldıkça yüz yüze yapılan eğitime ve okula eskisi gibi yeniden adapte olması kolaylaşacaktır. Bunların dışında da karşılaşabileceğiniz elbette birçok sorun Olabilir. Ben burada bu videoda genel olarak karşılaşma olasılığınızın yüksek olduğunu düşündüğüm sorunlardan bahsettim. Bu ve buna benzeyen diğer türlü sorunlarla karşılaştığınız zaman benimle iletişime geçebilirsiniz. Instagram profilim, YouTube profilimdeki videolardan yararlanabilirsiniz. Görüşmek üzere, iyi ve verimli bir eğitim yılı olmasını dilerim. Sevgiler, saygılar.